iki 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 bin yirmi altı, iki Şubat, iki enerjisi ve e, ikiye dair bu oluşuma denk gelen bir Berat Kandili. Kandiliniz kutlu olsun, mübarek olsun. Gerçekten beraatı elimize aldığımız tertemiz sayfalar hepimize nasip olsun. Ve iki enerjisine denk gelen bir dolunay enerjisi ve Aslan Burcu'nda. Gerçekten çok özel bir gün, e, özel açılımları var. Evet, gergin bir dolunay. Çünkü bir sabit yıldızda bir aslan dolunayı. Ama aslan nedir? Aslan bizim ışıltımızdır. E, aslan beşinci evin yöneticisidir, güneştir yöneticisi. Aslan bir liderdir, öncülüktür. E, yöneticisi güneş, ışığımızdır. Dışarıdaki kendimizi gösterdiğimiz o beşinci ev, sevgi ilişkileridir, hobilerimizdir, kendimizi gösterdiğimiz alanlardır. Şimdi tabii ki aslan enerjisi bir lider özelliğindeki bu oluşumda dışarıya kendinizi gösterdiğiniz bu alanlar. Ve aslan aslında güneş olduğu için nedir? Kalp. Bugün bu iki Şubat, iki enerjisinde ve Berat gecesine denk düşen bu dolunayda kalbinize bir dokunun. Ve özellikle referans e, frekansı yükseltecek belki gül yağı, e, belki bulunduğunuz ortamda bir lavanta yağı. Bu e, gül yağını kalbe de sürebilirsiniz, kulaklarınıza, bileklerinize ya da size iyi gelen e, bitkisel yağlar da olabilir. Aslan kalbi temsil ettiği için kalbinizin üzerine dokunarak biraz kendinizle uyumlanmanız ve bu beraatte belki nerede bir kusur yanlışlıklar varsa af ola, e, dilde varsa bir yanlışlıklar temizlenmesi, e, dileklerin yönünde aslan lider olarak yürüyeceğiniz yolda en güzel, en hayırlıyı seçme ve dileme adına güzel, verimli bir gün olsun. Işığımızı yansıtacağımız bir zaman dilimine geçiş yaptığımız dolunay, çünkü tamamlanma enerjisi. Fakat buradaki bir sabit yıldız enerjisi e, bu süreçte tamamlayacağınız tamamlanma enerjisi barındırdığı için tamamlanacak alanlarla ilgili projelerde de özellikle aslan temalı, lider özellikli, belki yönetici konumunda ya da bu işi bu yapar diye düşündüğünüz birçok kişiyle ilgili yanılma payı olabilir. Her türlü iş ortaklığı, e, sizi riske atacak herhangi bir oluşumda önünüze sergilenen o oluşumların gerçekliğini, kişilerin gücü karşısında bir sorgulama ve onu böyle analizden geçirme adına e, birazcık idrak içinde farkındalıkla yol alabilmek önemli. Zaten Şubat'a da değineceğiz ama güzel bir gün gerçekten beraat e, tertemiz sayfalarla hepimize gelsin. Işığımız bol olsun. Kalbimizin e, rızkı ve sadakası hepimizin hayatına yayılsın sevgili dostlar.